milli takımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii A milli takım e, yeni bir hocayla, Stefan Kuntz'la birlikte yeni bir e, sürece başladı. Özellikle biliyorsunuz son iki maç e, Kuntz'un e, liderliğiyle e, oynandı. Önümüzde iki tane önemli maç var. Sonra bir süreç var. E, tabii yine Avrupa'da oynayan çok yetenekli sporcularımız var. Türkiye liglerinden gençler var. Ben e, her branşta olduğu gibi futbolda da <clears throat> milli takımda da bir sistem yaklaşımının, uzun vadeli bakış açısının ve bununla birlikte tabii ki e, altyapıya olan yatırımın çok ama çok hayati olduğunu düşünüyorum. Ve e, şunu da ifade etmek istiyorum. Az önce de bahsettim. Yetenek gençlerimiz açısından, sporcularımız açısından ve diğer işte teknolojisiyle, Deneyap atölyesinde görüyoruz, karşılaşıyoruz. E, gençlerimizin ne kadar e, inovatif olduklarını, ne kadar e, büyük becerilere sahip olduklarını, yetenekleri keşfettiğimizde, onları doğru yönettiğimizde e, gerek A milli futbolda, gerek diğer branşlarda başarının olmaması için hiçbir sebep, hiçbir bahanenin olmadığını da görüyoruz.
Evet, bir spor kulüpleri ve federasyonları yasası diye bir şey var.
Evet.
Ee, biliyorsunuz her <laughs> divan kurullarında izliyoruz, bakıyoruz ekranlarda. Borçlar aşmış vaziyette. Ee, yöneticilerin sorumlu olması meselesi var, olmaması. O yasada son durum ne acaba? Yani öyle bir yasa çıkacak mı? Yani örneğin bir futbol takımında ya da bir basketbol takımında ya da bir dernekte yönetici olan kişi yaptığıyla sorumlu olacak mı?
Evet. Bu çok önemli bir konu. Çünkü e, Türkiye'nin bu anlamda hem kulüpleriyle hem federasyonlarıyla e, çok daha iyi bir süreci yönetmesi gerekiyor. Ve biz o yüzden e, spor kulüpleri ve federasyonları isimli bir çalıştay düzenledik. Ve bu çalıştaya tüm paydaşları davet ettik. Yöneticisinden sporcusuna kadar, siyasetçisine, herkesi gelin dedik. Oturalım, konuşalım. Herkes eteğindeki taşları döksün. Sorunlarımızı konuştuk. Çözüm önerilerini, yaklaşımları konuştuk. Ee, ve hakikaten çok güzel bir e, ortak akıl neticesinde ortaya çıkan bir çalışma ortaya çıktı. Bunu parlamentomuzda paylaştık. Gerek kulüplerin, gerekse federasyonların çok daha profesyonel bir şekilde yönetilmesi, finansal anlamda şeffaflık, idari anlamda disiplin, sürdürülebilirlik, her birinin tesis edilmesi gerekliliği, herkesin ortak kanaati.
Yöneticilerin sorumluluğu konusu ve bu anlamda e, finansal çerçevenin belirlenmesi ve e, tabii ki hesap verilebilirlik. Tüm bu kavramların yerli yerine otur, oturduğu bir öneri, bir e, çalışma ortaya çıktı. Ve e, parlamentomuz önümüzdeki günlerde inşallah e, bu anlamda e, evet, önümüzdeki günlerde parlamento gündeminde olacak.
Yakın mı çıkması?
Ve inanıyorum ki hem kulüpler açısından hem federasyonlar açısından özellikle var olan durumu ve yarınları daha başarılı kılma adına, sürdürülebilir kılma adına bir süreci de başlatmış olacağız.
Mehmet Bey, siz Spor Bakanı olarak, Gençlik ve Spor Bakanı olarak kendinizi başarılı buluyor musunuz?
Tabii ki biz çalışmayı, biz bu anlamda gençlerimiz için, milletimiz için, seksen beş milyon için hem spor adına hem gençlik adına her bir günümüzü daha ileri noktada tamamlamayı hedefliyoruz. Asıl olan, var olan verilen emaneti en güçlü şekilde taşımak. İnsanlarımızın, milletimizin, gençlerimizin hizmetine en mükemmel şekilde sunmak. Ve az önce o konuştuğumuz gençlerin potansiyelini ortaya çıkaracak çalışmaları en başarılı derecede ortaya koymak. Ve bununla birlikte tabii özellikle gençler bu ülkenin en büyük gücü ve öğrencisiyle, çalışan gençleriyle her birine devletin şefkatini, devletin sıcaklığını ve desteğini sunmak bizim önceliklerimiz. Bunları başarmak için çalışma arkadaşlarımızla birlikte çaba ortaya koyuyoruz. Gayret ortaya koyuyoruz. Ve e, tabii ki bu gayreti ortaya koyarken de zamanı en verimli şekilde kullanmayı ve insanımızla teması ve ortak aklı ortaya koyarak e, çalışma prensibimiz var. Gençlerimizin özellikle süreçlere katılımı bizim için çok ama çok önemli. Gençlerin Bütçesi Gençlerde isimli bir çalışma gerçekleştirdik. Bilmiyorum takip ettiniz mi? Ve o noktada gençlerin süreçlere katılımı sadece uygulayıcı olarak değil, İşin en başından uygulamasına, uygulamasından denetlenmesine kadar gençlerimizle birlikte olmak asıl olan. Onlarla birlikte yönetmek ve makamlar hepsi milletimizin emaneti ve bayrağı yine gençlere emanet etmek ve çıtayı yükseltmek asıl olan bu.
Buluyor musunuz başarılı kendinize?
Bunu milletimiz takdir eder.
Öyle mi? Ee, son bir soru daha sormak istiyorum. Bir sade vatandaş olarak da bir hayaliniz var mı sporla ilgili? Yani Spor ve Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu değil de sade vatandaş Mehmet Kasapoğlu, bir hayaliniz var mı? Ülkeyle ilgili, sporla ilgili.
Evet, Türkiye seksen beş milyon halkıyla en güzel hizmeti hak eden bir toplum. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle, insanımızın vicdanı, insanımızın çalışkanlığı, insanımızın merhameti, inanın çok ama çok farklı. O yüzden milletimizin bu anlamda en yüksek standartlarda hizmete kavuşması, sadece gençlik ve spor alanında değil, sağlıktan eğitime, eğitimden ulaştırmaya, altyapıya, her alanda güçlü Türkiye bizim en büyük hedefimiz, en büyük idealimiz. Gerek bir siyasetçi olarak, gerek bir birey olarak ve tabii ki bizler bir emanetin taşıyıcılarıyız millet olarak. Bu coğrafyada şanlı bayrağı yükseklerde dalgalandırma bizim en büyük misyonumuz, en büyük sorumluluğumuz ve o bayrağı daha yukarılara çıkarma amacı bir birey olarak olsun, bir yönetici olarak olsun. Çorbada tuzu olma gerektiğinde, gerektiğinde en önde yürüme her birimiz için asıl olandır. Ve milletin, vatanın ilelebet payidar olması, bayrağın en tepelerde dalgalanması en temel hedeftir, amaçtır.
Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu, beş N bir K'ya katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Deneyap atölyemize, gençlik merkezimize geldiniz. İnşallah bundan sonra sizi hem gençlik kamplarımızda, yurtlarımızda az önce konuştuk detaylı bir şekilde farklı sohbetlerle, farklı vesilelerle ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür.
Sevgili seyirciler, bu hafta özel bir röportajla karşınıza geldik. Haftaya bambaşka konu ve konuklarla yepyeni bir beş N bir K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.